Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Öztuna. İlk AutoCAD videomuza AutoCAD'in arayüzünü tanıyarak başlayalım isterseniz. Ben de şu anda AutoCAD'in 2017 öğrenci versiyonu var. Sizlerde program yoksa Autodesk'in web sitesine girip ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bir üye kaydı olmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra 3 sene free olarak indirebiliyorsunuz. İlk açtığımızda AutoCAD'i arkadaşlar karşımıza gelen ekran bu. Start Drawing diyerek yeni bir doküman oluşturabiliriz. Buradan daha önce kaydettiğimiz dokümanları bilgisayarımızdan bulup getirebiliriz. Sonra da şuradakileri göstereyim. Bunlar da son açtığımız dokümanları bakın burada görebiliyoruz. Buradan son açtığımız dokümanlara tıklayarak o dokümanları da açabiliriz. Ben Start Drawing'e tıklayarak yeni bir çalışma sayfası oluşturdum. Windows üzerinde çalışan bütün programlarda şunları zaten biliyorsunuz. Kapatıp tam ekran yapma, minimize etme gibi. Sol tarafta da hızlı erişim çubuğumuz var. Bakın buraya tıkladığınızda burada görünen şeylerin burada yanında OK işareti var. Yanında OK işareti olmayanlara da bir kere tıklarsanız onlar da bu menüde görünecektir. İşte yeni doküman oluşturma, var olanı açma, kaydetme, farklı kaydetme, yazdırma, bunları zaten muhtemelen herkes biliyordur. Burada komutlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda bakın sekmelerimiz var, menülerimiz var. Home, Insert, Annotate gibi. Bunlara tıkladıkça altından gerekli komutlar çıkıyor. Çizim genellikle Home sekmesinde yapılıyor. Komutların çoğu burada arkadaşlar, çizimle alakalı. Burada da komutlarımız kategorize edilmiş durumda bakın gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir çizgimiz var. Şurada bir çizgimiz var. Bunlar da komutlar kullanım maksadına göre kategorize edilmiş durumda burada. Mesela Draw menüsü, bakın Draw menüsünde nesne oluşturduğumuz işte çizgiler, polyline'lar, daire, yay gibi ekranda nesne oluşturduğumuz komutları içeriyor. Modify menüsü daha çok oluşturduğumuz nesneler üzerinde değişiklik yaptığımız komutları içeriyor. Bunun gibi şu aradaki çizgilerle komutlarımız kategorize edilmiş yine kendi içerisinde. Buradaki kısmı daha sonra göreceğiz. 3 boyutta arkadaşlar. 2 boyutta şu anda bir işimize yaramayacak. Buradakilerden bazılarını kullanacağız. Göreceğiz şimdi onları. Alt tarafta araçlarımız var. Bu araçlar çizim yaparken faydalandığımız araçlar. Gayet sık kullanacağız bunları da. Şurada bakın beyaz bir alanımız var. Type a command yazıyor. Eğer bu yazıyı görüyorsanız şu anda hiçbir komutta değilsiniz demektir. Herhangi bir komuta girdiğinizde o anda ne yapmanız gerektiği yazar burada. Bakın daire komutuna girdim. Specify center point diyor. Yani dairenin ilk merkezini belirleyin diyor. Tıkladıktan sonra da dairemin yarı çapını belirlememi söylüyor. Yani o anda ne yapmanız gerektiği yazar her zaman.
Şu aşağıdaki araç çubuklarından bazılarını göremiyorsunuz. Customizasyona tıkladığınızda bakın burada bir liste gelecektir arkadaşlar. Sizde hepsi yoksa eğer buradan customizasyona tıklayıp listeden olmayanların yanında zaten bakın OK işareti de yoktur. Buraya bir kere tıkladığınızda menüde göreceksiniz. Burada görmeniz aktif olduğu anlamına gelmez. Mavi olanlar sadece aktiftir. Beyaz olanlar pasiftir. Bir kere tıklayarak arkadaşlar pasifse aktif, aktifse pasif yapabilirsiniz. Bazılarının mavi olması da yetmez. Mesela bakın o snap yandaki oka tıkladığımda menüde açılanların yanında OK işareti varsa sadece kullanabiliyoruz. Bunları ders içerisinde zaten sık sık göreceğiz. Çok sık kullandığımız şeyler var burada. Onun haricinde şu gördüğünüz alan, çizim yaptığımız alan, şu bizim orijinimiz, sıfır noktamız. Burada sonsuz bir alan olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu sonsuz alanın da bir sıfır noktası var. O sıfır noktamızda şu anda gördüğünüz bu X ile Y'nin kesiştiği, bakın şurası bizim sıfır noktamız. Koordinat vererek çizim yaptığımızda bu bize lazım olacak. Arayüz genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yavaş yavaş AutoCAD'i tanımaya başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.